Bazen dünyanın bozulmuş olduğunu hissediyor musunuz? Sanki bir şeyler doğru gitmiyor, değil mi? Başlangıçta Tanrı dünyayı iyiliklerle dolu yarattı. Ama biz ondan uzaklaşıp kendi yolumuzdan giderek Tanrı'ya isyan ettik. Bu yüzden dünya bozuldu ve biz de bozulduk. Kutsal kitapta bunun adı günahtır. Günah davranışlarımızın ötesine geçerek yüreğimizin derinliklerine iner. İsyanımızın doğal sonucu olarak ölürüz. Yani yaşam kaynağından koparız. Suçluluk, utanç ve kirlilik hissettiğimizde aslında bu kopukluğu hissederiz. Ancak günahımızı ortadan kaldırmak ya da hayatlarımızı yenilemek için yapabileceğimiz hiçbir şey yoktur. Çünkü kutsal bir Tanrı'dan ayrıldık. Eğer hikayemiz burada bitseydi çok trajik olabilirdi. Ama Tanrı bir yol açtı. Başlangıçtan beri bir kurtuluş tasarısı yapmıştı. Tanrı atalarımıza kendi tasarısını açıkladı. Kutsal kitap, İbrahim'in Tanrı'nın gözünde doğru bir iman adamı olduğunu söyler. Tanrı oğlunu kurban etmeyi kabul eden İbrahim'i bu itaat eyleminden ötürü onurlandırır. Ama Tanrı İbrahim'i durdurdu ve oğlunun yerine kurban etmesi için ona bir koç sağladı. Tanrı adildir. Biz ölmeyi ve ondan ayrı kalmayı hak ediyoruz. Ama Tanrı bizi seviyor ve onunla birlikte sonsuza dek yaşamamızı istiyor. Tanrı İbrahim'in oğlunun yerine kurban olarak mucizevi bir koç sağladığı gibi bizim için de nihai ve kusursuz kurban olarak Mesih İsa'yı sağlamıştır. İsa Mesih günahlarımızı kaldırır, bizi günahın sonucu olan ölümden özgürleştirir ve bizi doğru kılar. Tümüyle Tanrı olan İsa Mesih, günahlı dünyamızda kusursuz bir yaşam sürmek için tümüyle insan oldu. Öldüğü zaman utancımızı ve mahkumiyetimizi kendi üzerine aldı. Hak ettiğimiz ölümü kendisi üstlendi. Üç gün sonra bir daha asla ölmemek üzere ölümden dirildi. İşte müjde budur. Tanrı onunla birlikte sonsuza dek yaşamamız için bize bir yol sağladı. Tanrı'nın Mesih aracılığıyla sizin için yaptığı bu lütufkar eyleme iman ettiğinizde, Tanrı size utancınızın yerine onur, suçunuzun yerine doğruluk verir. Kutsal kitap şöyle buyurur: Günahın ücreti ölüm, Tanrı'nın armağanı ise Rabbimiz Mesih İsa'da sonsuz yaşamdır. Ama bu armağan ancak onu kabul ederseniz sizin olacaktır. Bu armağanı herhangi bir zamanda dua ederek kabul edebilirsiniz. Rab İsa, beni günahlarımdan kurtarmak, bağışlamak ve sonsuz yaşamı vermek için kendini kurban sunusu olarak sundun. Sana şükrediyorum. Şimdi Rabbim ve kurtarıcım olarak sana iman ediyorum. Hayatımın yönetimini al ve beni senin istediğin gibi bir insan yap. Amin.